Merhaba. Bugün postmodernizm konusunu dinle bağlantılı olarak anlamaya çalışacağız. Neden bu konuyu seçtik? Daha önce postmodernizmi anlatmıştık. Ve bunun ilgi çektiğini, çünkü farklı bir yerden görünmeyen yerlere biz projeksiyonumuzu tutmaya çalışmıştık. Şimdi bu sekmeyi biraz daha detaylandıracağız. Ne demiştik acaba o videoda kısaca biz? Demiştik ki postmodernizm acaba sanıldığı gibi hani post ön ekiyle başlıyor ya, moderniteden sonra yeni bir süreç mi başladı? Hiç de öyle değil diye itiraz ederek başlamıştık. Tıpkı Aristoteles'in metafiziğinin, her ne kadar Aristoteles o ismi vermese de daha sonra, çünkü kendisi ilk felsefe diyor, oradaki meta da sonra anlamında değil. Bizatihi fiziki dünyayı anlatıyor aslında Aristoteles metafizikte. Yine postmodernizmde bunu Habermas söylüyor, Alman düşünür, modernitenin bütün ajantasını tıkır tıkır işletmesi, modernitenin bir anlamda ajandasını aktüel hale getirmesi, kendini projesini nihailendirmesi neredeyse demiştik. Çok enteresan bir şekilde özellikle 1990'ların sonu 2000'lerin başı diyebileceğimiz süreçte Türkiye'de işte biraz eli kalem tutan, hafif entelektüel çevrelere takılan, kafe kültürüyle bir anlamda teması olan gruplar, postmodernizm iyi bir şey, İslamcılık, siyasi İslamcılığı da buraya angaje edersek oh be bir derin nefes alır din diye düşünüldü. Bu büyük bir yanılgıydı. Neden mi? Çünkü modernitenin yine deyimin bağışlayın lütfen, dini imanı var. Yani şöyle, modernite bilim üzerinden ilerliyor. Rasyonalitesi var. Nedensellik temel prensibi. En azından nereye gideceğinizi bilirsiniz. Postmodern denen çağ elbette modernitenin kendini gerçekleştirdiği, ancak Hegel'de olduğu gibi Geist, ruh, Hristiyan dünyasında İsa anlatısının sonu, işte o logosun kendini Geist olarak açması, epifani ne diyeceksin? Onun sonuna gelindiği için belirsizlik var, o kesin ama. Yani bir belirsizliğin olması din için çok tehlikeli bir şey. Yani dinin eklemlenebileceği veya dini yerleştirebileceğimiz bir bağlam hiç hiç değil. Bir uçurum adeta, bir sınır bu anlamda.
O zaman dinle postmodernite nasıl bir ilişki içerisinde diye soru sorarak yine alt bir başlık açmış olalım. O da şöyle, aslında postmodernite mega anlatıların sona geldiğinin bir itirafı olabilir. Mega anlatı nedir? Akılcılığın bütün detaylarını işlemesi. Biz buna mega anlatı veya rasyonelde veya modernite mega anlatısının, büyük anlatının sona geldiği. Ondan sonraki süreçte ne oldu? Aslında yine akılcılık bir şekilde devam ediyor ama bu defa yön arıyor, körebe gibi yön arıyor. Ne tarafa işte kamerayı tutsak da gösterse gibi. Çünkü bir belirsizlik alan başladı bir süre. İşte o süreç içerisinde aslında belirsizlik de değil, şu var. Modernitede bilinç ve bilgi eksenli, epistemoloji eksenli bir anlatı var. Düşünüyorum, öyleyse varım. Var olmamın nedeni düşünüyor olmamdı. Yani bu epistemoloji ekseni. Ontoloji bir anlamda geride kaldı modern düşüncede. Ve daha sonraki süreçte, işte Hegel sonrası süreçte yeni bir ontoloji arayışı başlayışı da var aslında. Mesela Max Scheler'i düşünün. Vicdan vesaire diye anlatıyor, duygu, sevgi. Orada da bir ne anlamı var? Yeni bir ontoloji arayışı var. Levinas mesela Yahudi yüzle işte yeni bir anlamı, aslında bir ontolojiye yeni bir alan açma gayreti var. Derrida'da, Deleuze'de falan aynı şeyler. Yani onlar tipik bir modernite eleştirmeni değil. Eleştirirken ontolojiye yer açma, ontolojiyi görünür kılmaya çalışıyorlar. Veya bir ahlaki ontoloji arayışı da var ciddi anlamda. Mesela bu anlamda Charles Taylor'ı hatırlayabiliriz. Onun çatı metaforuyla kurduğu şey, modernite sonrasında çatı kayboldu. İşte bu çatı kaybolmasında dini nereye koyabiliriz? Şu olabilir sadece. İşte dedim ya biraz önce, anlatılar başladı. Anlatıların başlamasının sebebi de yeni bir ontoloji arayışı. Din de bu anlatılardan birisi. Bana göre bunu en iyi ifade eden antropolog, tabii düşünür aynı zamanda, İngiliz antropolog Mary Douglas'ı anabiliriz. Mary Douglas Yahudiliği, mesela Levililer kitabını vesaireyi bir kültür atlası, kültür hafızası, bir anlatı olarak görür.
Ve işte dinin pek çok varyantı, ister Taoizm olsun, ister İslam, ister Yahudilik bir anlatı olarak da kabul görmüş olabilir. Modernitenin o sınır döneminden sonra anlatılar dönemi başlıyor. Aslında bu şu anlama geliyor. Anlatılar dönemi başlıyor derken çok böyle afil laf etmiyoruz. Şunu söylemeye çalışıyoruz gerçekte. Şimdi Descartes'in koşutu, pas verdiği fizikçi kimdi? Newton'du. Nesnel bir fiziki dünya var. Masayı ben böyle görürsem işte dikdörtgen, kahverengi, sert, işte ceviz ağacından yapılmış bir masa. Ama sen de öyle görürsün, öteki de öyle görür. Ancak Kant'a doğru geldiğimizde işin rengi biraz değil, bayağı bir değişiyor. Zaten de Kant ne diyor? Dünyayı kuran benim zihnim diyor. Orada zaten bir anlamda subjektif bir ne var? Zihnin kuruculuğu var. Dünyayı inşa etmek. Kant'ın pas attığı fizikçi kuantum fiziğinin etkisiyle bir dönemeç olduğu için aslında bu da modernitenin basbayağı devamı, çünkü aydınlanmanın bayrağını gönlere çıkaran filozof Kant'tır. Bana özgürlüğünü ilan et, aklını kullan, hiçbir şeye itaat etme ama sadece aklına et demesi aslında modernitenin manifestosunu ifşa etmesi. Bu bağlamda farklı anlatılar, bu anlatılar üzerinden ontolojiye yer açabilir miyiz? Bir ahlak ontolojisi mümkün olabilir mi? Soruşturması içerisinde dini de bir anlatı alanı, orada da ahlak ontolojisine dair bir kanal açmada bir egzersiz alanı olarak görme belki yer alabilir. Onun dışında postmodernite ve din bağlantısı çok da rahat edilecek ya da dinin nefes alabileceği bir alan hiç değil aslında. Bu konuları belki ilerleyen süreçlerde yeniden ele alabilir, farklı açılardan bakabiliriz. Yorumlarınızı, itirazlarınızı, eleştirilerinizi yorumlar sekmesinde bekliyorum. Eğer beğeniyorsanız lütfen abone olun, destek olun bize. Hoşça kalın.